Değerli arkadaşlar merhabalar. Şu son dönemlerde malumunuz ormanlarımızın yanması sebebiyle içinde az bir şey merhameti olan, içinde az bir şey insanlığı kalan vatandaşlarımızın ciğeri yanıyor. Şimdi bizim arıcı arkadaşlardan özellikle istirham ediyorum ben. Şimdi ben arılığımın içerisini bu şekilde temizlemiş olmama rağmen çevresi hep kurudu. Bakın şöyle gösteriyorum. Her yer kupkuru. Her yer kuru ot dolu. Şimdi arkadaşlar bizim arıcıların olmazsa olmazı malumunuz körüğümüz. Bu körüğü yaktıktan sonra arkadaşlar bunu mutlaka söndürün. Söndüğünden emin olun. Üzerine su dökün. Yani bu körü bazılarımız işte hayvan gübresiyle filan şey yapıyor. Onların sönmesi daha da sıkıntı oluyor. O yüzden arkadaşlardan istirham ediyorum. Yani bunu yakıt olarak her ne kullanıyorsanız kullanın. Hiç önemli değil. Arkadaşlar bunu bir çukur kazıp onun içerisinde söndürüp üzerine su döküp üstünü toprakla kapatmak çok son derece önemli değerli arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arazi tamamen kurudu. Şimdi bunu söndürmeden, söndüğünden emin olmadan arılıktan ayrılmak yani çok büyük zararlara sebebiyet verebilir. Ormanlarımızın yanmasına, canımızın yanmasına sebep olabilir. O sebeple değerli arıcı dostlarımdan, bu işe gönül vermiş arkadaşlarımdan istirham ediyorum, rica ediyorum. Bu konuya önem verelim, hassasiyet gösterelim. Körüğümüzü tabii ki yakacağız ama söndürürken söndüğünden emin olun. Mümkünse üzerini toprakla da kapatın değerli arkadaşlar. Ne bizim canımız yansın ne başkalarının canı yansın. Sonuçta hepimiz bu memlekette yaşıyoruz. Bizim başka gidecek bir yerimiz yok. Çoluğumuza çocuğumuza bırakacağımız ormanlarımız kalsın. O yüzden bu yangınlarda %1 bile olsa bizim hata payımız olmaması gerekiyor. Arıcılar olarak konuşuyorum bunu değerli arkadaşlar. Yani lütfen çok rica ediyorum, istirham ediyorum. Bu konuya hassasiyet gösterelim, önem verelim. Bu işlerde bizim dahlimiz olmasını istiyorum açıkçası. Sözün özü bu yani arıcılar olarak. Buna dikkat edelim, hassasiyet gösterelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Herkese kolaylıklar diliyorum.